Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. Kocaeli Kaya nokta com nokta tr.
Abicim benim. Nasılsın, iyi misin?
أو مرتين مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. عليه توكلت وهو
Çok değerli köylülerim, bu mübarek akşamda böyle bir sürprizi gerçekleştiren, bizleri destek amacıyla köylülerimizi bir araya getiren, köyümüzden ve köyümüz dışında yerleşik, yerleşmiş köylülerimizi bir araya getiren değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bana ümit verdiniz, şevk verdiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Çocukluğumuzdan beri büyüklerimiz bilirler, <coughs> İnandığımız bir davaydı. Bu davanın zaman zaman içerisinde yönetici olarak, çeşitli kadrolarında yer alarak hizmet etmeye çalıştık. Bizim için kutsal bir dava, Türk milleti için kutsal bir dava. Bizler her birimizin şeref, her birimiz şerefli Türk milletinin birer mensuplarıyız. Şerefli Türk milletinin de ilelebet yaşaması için mücadele ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi de bu mücadele için varlığını ve e, siyasi hayattaki devamlılığını sürdürüyor. E, biliyorsunuz Türk siyaseti maalesef e, çok sıkıntılı süreçler yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti çok sıkıntılı süreçler yaşıyor. Türkiye'nin çimentosu olarak, Türk milletinin çimentosu olarak biz Milliyetçi Ülkücü Hareket'in mensupları kendimizi bu davada görüyoruz. Ve buna hizmet etmek adına da E, çeşitli kademelerinde görev yapıyoruz. Bugün, bugün bana diğer değerli arkadaşlarımla beraber il başkanlığı yarışı nasip oldu. Bu dönem sekiz Şubat iki bin on beş tarihinde yapılacak olan il başkanlığında da bizler yarışacağız. Değerli arkadaşlarımızla beraber yarışacağız. Ve inşallah ümit ediyoruz. Bizler bu göreve geliriz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kocaeli'deki temsilcisi olarak bizler bu hizmeti götürürüz. Türk siyasetinde e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kocaeli'deki yerini de e, düzgün, ahlaklı, maneviyatlı, milletini seven, milletinin varlığıyla övünen arkadaşlarım, köylülerim, vatandaşlarımın birliği içerisinde bu mücadeleyi yapacağız.